Kastamonu'da birinci amatör kümede mücadele eden Taşköprü Spor deplasmanda İhsan Gazi Spor'la karşılaştı. Maça dakikalar kala itirazda bulunan Taşköprü Spor kale direklerinin ölçülmesini istedi. Yaklaşık yirmi üç yıldır maç oynanan İhsan Gazi Stadı'nın maç oynamak için gerekli şartları taşımadığını ileri süren Taşköprü Spor'un itiraz değerlendirildi. İtiraz sonrasında sahaya getirilen metreyle kale direkleri ve stat ölçüldü. Yapılan ölçümler sonrasında Taşköprü Spor'un maçı oynamayı kabul etmemesi üzerine hakemlerin ortak kararıyla maç ileri bir tarihe ertelendi.
Hocam biz aracı isteyelim maçı araca. Aracı isteyelim.
Konuyla ilgili açıklamada bulunan İhsan Gazi Spor Kulüp Başkanı Burhan Tutar, Taşköprü Spor'la maçımız vardı. Rakip takımın yöneticilerinin ve hocasının maçı iptal etme sebepleri oldu. Kalenin boyutlarının aynı olmadığının sonucuna vardılar. Bu kale boyutları yirmi üç yıldır burada aynı, hiç değişmedi. Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı da bugüne neden böyle bir maçın iptal edilmesine gidildi merak ediyorum dedi.
Evet, ben İhsan Gazi Spor Kulübü Başkanı Burhan Tutar. Bugün e, burada Taşköprü ile bir maçımız vardı. Rakip takımın e, yöneticilerinin ve hocasının e, maçı iptal etme sebepleri oldu. Bunlardan bir tanesi kalenin boyutlarının aynı olmadığı düşüncesine vardılar. Bu kale boyutları yirmi yıldır, yirmi iki hatta yirmi üç yıldır aynı saha, aynı kale. Bu zamana kadar hiçbir şey olmadı da şimdi bugün neden böyle bir şeye gidildi? Çok merak ediyorum. Artı bu e, gösterilen eksiklikleri biz tamamlayacağımızı, yapacağımızı on beş yirmi dakika bir süre istedik. Ona rağmen kabul etmediler. Buraya bu kadar insan gelmiş, e, bu kadar polisin, devletimizin polisi gelmiş, askeri gelmiş, sağlık görevlilerimiz gelmiş, o kadar taraftarımız gelmiş. Bu e, sırf bir kişinin, e, ben şöyle görüyorum, sırf bir kişinin egosu yüzünden bu maç bugün burada iptal edildi, tatil edildi. Ben bir de şunu görüyorum, artık kamuoyunda bu da yansımaya başladı. E, kurum takımları, büyük ilçe takımları nedense ayrıcalık mı yapılıyor düşüncesi vardı ve bugün ben bunu bir kez daha gördüm. Kesin net olarak var. Çünkü o zaman bugün Taşköprü'ye bir ayrıcalık yapıldı. Biz bundan önceki maçlarda o zaman onlar da iptal edilsin. Onları da oynatmasaydık o zaman. Ve rakip ta- takımın e, şikayeti üzerine maçımız iptal edildi. Ben bunu e, yazık olarak görüyorum. Yazık yani şu takıma, şu emeklere yazık. Bu kadar bütçeye, bu kadar şeye yazık. Zaten küçük bir kulübüz. Zaten bütçemiz çok e, az bir kulüp, şey az bir sayıda. Yazık oldu. Yapacak bir şey yok. Ama yine bu maç bu şekilde bu sahada oynanacak. Yine e, arkadaşlar mecburen buraya gelecekler. Hayırlısı.
Yok. Meydan.